Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba canlar.
Vallahi görüyorsunuz pancar gibi kızardık sıcaktan.
Evet.
Yani e, yandık yandık Arap, Arap olduk. Şu anda neredeyiz biliyor musunuz arkadaşlar? E tabii ki bilmezsiniz ben söylemezsem. Ben istedim ki bilin dedim ama ya sen de bir açık verme hemen.
Siirt'teyiz. <laughs> Olsun, söyleyelim.
Peki, peki.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Aynur Hanım'ın söylediği gibi şu anda Siirt'teyiz. Siirt'ten dedik ki bir çekim yapalım. Siirt'i de size böyle bu şekilde bir tanıtalım istedik. Ee, şimdi biraz da geç oldu gelmemiz ama Siirt'i de sizlere göstermeden e, bırakmak istemedik. Şöyle bir bakalım.
Şu tarihi ku-, e, caminin oraya gidelim.
Evet.
Oradan bir çekim yapalım. Evet. Hadi gel hayatım. Tarihi camiyi çekim yapalım. Aa, nedir bu şey?
Ne o? Mumbar, mumbar.
Mumbar mı? Mumbar.
Evet. Şöyle onu da çekeyim bari, mumbarı da gösterelim. Evet arkadaşlar, bu mumbar. Bu neye yarıyor mesela?
Bu bağırsak dolması. Dolma, dolma yapmaya yarıyor.
Dolma yapmak için. He.
Bağırsak dolması bundan oluyor Ahmet Bey.
Anladım. Bağırsak dolması bundan oluyor.
Evet.
Evet. Oldu.
Çok lezzetli olur aslında. Ama biraz <laughs> meşakkatli bir yemek.
Nurhan Hanım Siirt'in sokaklarını arşinliyor, geziyor. Orada bir cami gördük. Tarihi bir cami. Önce dedik onu bir çekelim. Tut. Orası da şu anda restore halinde.
Evet.
Onarım var. Vakit de bayağı geç oldu. Şu anda saat e, yedi çeyrek geçiyor. Ama tabii burada biraz erken hava kararıyor. E, erkenden de gün ışıyor. Şimdi şu anda e, batıda hava daha da güzel.
Evet, eski tarihi cami. Şöyle gösterelim.
Etrafını çevrelemişler. Sanırım
Evet.
restore ediliyor.
Aha. Bu şekilde restore edilecekmiş. Allah Allah. Nereye gitsek araba geliyor ya? Arkadaşlar daracık sokaklarda bile arabalardan yürünmüyor yani.
Sanırım
Burada pide yapıyorlar bu şekilde.
buralar sanırım çok eski sokaklar.
Evet.
Tarihi sokaklar.
Köşem ee, ekmek fabrikası.
Şem Ekmek Fabrikası diye.
Evet. Köşem Ekmek Fabrikası'nda Siirt'te.
O konuştuğumuz yazıları silersin, buradan şey yaparsın sonra.
Anladım. Peki. Ee, şöyle
Şöyle bak.
Buyur içeride girebilirsin.
selam göndereceğiniz birileri var mı mesela? Örneğin.
Ekmekleri çekebilirsin.
Yalova'daki bütün hemşerilerimize selam olsun.
O kadar. En güzeli. Tamam.
Çekebilirsin de ekmekleri. Aleykümselam hacı.
Şimdi bu pideler e, ne kadar oluyor tanesi?
on lira abi bunlar.
on lira.
Evet.
Vallahi gayet güzel. Süper.
Taş fırında pişiyor bunlar.
Taş fırında.
Evet.
Mis gibi.
Odunda.
Harika.
Fırın yerini de çekebilirsin istersen.
Evet.
Ocağı.
Hacı Bey.
Çiftli ekmek.
Pideler var.
Yok hacı ya.
Pide var içeride. Lahmacun var. Onları da bir çekin. Hani oranın güzel diyorsa buranın.
Vallahi açığım var bir de soğuğum var.
Ya
Şurada bir şey.
Evet.
hangi hangi bak şehir demiyorum, hangi ülke hangi ülke bizim
Oda ateşinde.
Evet arkadaşlar, bakın odun ateşiyle pişiyor bunlar. Yani yemesi harika olur bunun.
hocam böyle şeyleri çekebilirsiniz. Yani orada Köşem Ekmek Fabrikası diye geçsin.
Geçti geçti.
Bizim şöyle e, lahmacunlarımız var. Biz böyle yapıyoruz.
yüz yıllık müessese, yüz elli yıllık.
Aynen yüz yıllık.
Maşallah maşallah.
Var yani bir benim yaşımın üç katı.
Doğru, bayağı eski.
Dededen toruna geçme.
Bu fırın, bu fırın, bu fırın da belki senden daha büyüktür.
Doğrudur muhakkak. İlla ki. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Bir yorum yazarsınız artık.
Hadi sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Evet.
Şimdi şuradan ana caddeye inelim.
Burada ekmek alıyor, bizi kaybetmeyiz şu an.
Kapandı, her yer kapandı. Ama şimdi kapandı.
Yok, çarşıya kadar inelim artık.
Yarın ancak çekersiniz.
Kısmet.
Yarın çekim yaparız.
Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Bakırcılar Çarşısı kapalıymış. Yarın çekeriz.
Evet.
<laughs> Ah hayat uzun.
Fotoğraf bir şey, fotoğraf parası değil zaten.
Hayır. Hayır.
Buralar bayağı Siirt'in eski sokakları. Yani e, ilk Siirt'in olmuş olan yeri. Bak şu sarı elmalarla kırmızı elmalarla biliyorsun değil mi?
Biliyorum. <laughs> Şimdi değil.
Sever misin? Yok yani sever misin diye fikrini soruyor.
Çekim bitsin. Evet severim. Evet.
Evet.
Severim tabii ki.
Buradan mı inelim bir öbür taraftan mı?
Şuradan inelim istersen.
Şöyle inelim. Gel. Arkadaşlar burada hava karardı. Tabii sanmıyorum şimdi. Ee, İstanbul'da, Yalova'da, oralarda kararsın. Yani sekiz buçuktan önce kararmaz. Ama burada artık gün batımı oldu. Yavaş yavaş hava kararmaya yüz tuttu. Şuradan mı insek yoksa şu sokaktan mı? Bak kumaşçı varmış burada da.
Sanmıyorum burada olacağını da yine de sorarız.
Soralım canım.
Yok bu kanepeci.
He, kanepeci. Evet.
Burada olmaz o kumaşta.
Kolay gelsin. Sizde şey kumaş olmaz değil mi? Elbiseli kumaş olmaz sizde. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Çok eski sokaklar.
Evet. Helvacılar sokağıymış. Burada da kuru yemişçiler sokağı mı?
Sanırım kuru erzak.
Evet.
Kuru bakliyat. Sokağı hep burası.
Toptancılar yeri herhalde.
Bir dakika, kuru üzümün fiyatını öğreneyim. Pardon, kuru üzüm fiyatı iki yüz.
iki yüz lira efendim. Abi
Aslında çok uygun.
Bu Siirt fıstığı herhalde.
Duble anaç hocam.
He?
Çok güzel fıstık.
Ne kadar oluyor?
altı yüz elli efendim. Tadına bakabilirsiniz.
altı yüz elli.
Bu altı yüz lira.
Anladım.
altı yüz elli.
altı yüz elli. Hepsi altı yüz elli.
Siirt fıstığı abla.
Evet.
Şimdi kuru üzüm yedi yüz. Bu içeriği de çekelim. Bir mahsur yok. Önce firmanın adını öğrenelim mi? YouTube kanalımızda yeşillere
Arkadaşlar, burası Siirt'te Saray Kuru Yemiş diye bir yer.
Numarası Ahmet Aynur.
Şimdi e, istedik ki burada da gösterelim, bakalım burada nasıl bir çeşitler var, fiyatları ne şekilde. Burada sucuklar var. Şu şekilde cevizli sucuk. Şurada da çekirdeğin kilosu ne kadar? Ay çekirdeği
yetmiş lira hocam.
yetmiş.
Evet.
Evet, ay çekirdeğin kilosu da yetmiş liraymış. Bir tane bir bakalım. Güzel. Fena değil. yetmiş liraymış kilosu.
Ay çekirdeği alalım mı?
Ee, ablam şey aldı, iki yüz liralık fıstık aldı.
Tamam. Yarım kilo da çekirdek alalım.
Ayşe gibi içeride.
Ay çekirdeği.
Kaç çekirdeği?
Hı hı.
Ama bir bakayım da hangisinden alayım? Hangisinden alayım? Sen git bak git.
Tamam, baktım baktım. Ne oldu? Anlayamadım mı?
Acı üç yüz elli efendim.
Yok, çok tuzlu geldi de.
İçeride bu. Tadına bakın, çok güzel.
Az al istersen. Pek şey yapmadıysa, sarmadıysa. Tanesi kaç paraymış?
Bir soralım.
Yumurta ne kadar tanesi?
Yumurta tanesi yedi milyon.
yedi lira. Evet. Evet arkadaşlar, Siirt'te.
Koli, böyle koli yüz lira, bu yüz lira dedi.
Öyle yüz lira, otuz tanesi yüz lira. Evet, otuz yumurta yüz lira.
Onlar iki yüz on tutuyor, sana üç yüz lira.
Hı.
Akşam oldu veriyor.
Kaç tane var onda?
otuz tane vereyim sana. Bilmiyorum, bu çoktur o da.
He, otuz tane.
otuz tane iki yüz on lira tutuyor, sana üç yüz lira.
otuz tane
Akşam burada.
iki yüz lira.
Tavuk çiftliğinden mi geliyor?
Anladım.
Ha?
Kendi tavuklarınız mı? Çiftlikten mi satın alıyorsun?
Yok, köyden geliyor, ben burada alıyorum.
Ha.
Hmm.
Kim gelirse ben alıyorum.
Tamam, şimdi çekim yapıyoruz, dönüşte uğrar alırız. Ya da yarın.
Yarın yok, bugün ben yok.
Tamam. Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun.
Hemen Nuran'ın eline bakası geliyor. Hemen başlıyor. Burada da kırk liraymış.
Şey, domates.
yirmi lira. Salatalık on beş lira. Abla üç tane ver bize.
Bir de şey var, Hazreti Veysel Karani var. Türbe.
He, türbe.
O da bir e, yirmi yirmi beş kilometre.
Ha, o, o zaman şey.
Anladım. Zaten buradan Bingöl'e geçeceğiz.
Şuradan beş beş altı kilometre var.
Bingöl diyorum şey. Bitlis'e.
Ha, tamam, yol üzeri zaten.
Tamam.
Tamam.
Öyle yapalım.
Bitlis yol üzeri.
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar, afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Allah kaza bela vermesin.
Sağ olun.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Nereden gidelim? Böyle mi gidelim? Şuradan şöyle geçelim.
Karşıya geçelim istersen. Karşıda şey var ya, inşaat. Evet Ahmet Bey. Konuşmuyorsunuz.
Vallahi evet, konuşmuyoruz çünkü her taraf gürültülü olduğu için sesimiz pek şey yapmaz, duyulmaz diye konuşmuyorum ama şey,
Şimdi çok ilginç. Siirt'te bir şeyle karşılaştım.
evet.
Kaldırımların üstünde masalar yetmiyor, bir de yollarda masalar.
Evet.
Yani araba, yayaların geçiş alanı hep kapalı.
İşte Siirt'in e, kaidesi böyle oluyormuş demek ki. Burada bu şekilde buna yapabileceğimiz ve yapılabilecek hiçbir şey yok.
Baksana yollara bile
Evet, burada büyük mezarlık mı? Ne mezarlığıymış burası?
e, Zeviye mezarlığı diye okudum ama yanlış oku, oku, yanlış okumadıysam Zeviye diye geçiyor.
Ne diye? Evet. Burada da fide satıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde her tarafta fide. Aa, orada bak karşıda.
Sanırım eski Siirt.
Evet, evet.
Yukarı tepedeki evleri görüyor musun?
Evet.
Çok eski evler.
Bayağı. Şurayı bir çekeyim şöyle.
Zeviye.
Zeviye.
Zevye.
Zeviye.
Ee, evet, Zeviye Mezarlığı. Ya Aziz Allah. Evet, telif hakkı olabilir. Kapatabilirsin. Ezan.
Aynur Hanım.
Efendim canım.
Ee, hadi burada sonlandıralım. Evet arkadaşlar, e, ezan da okunmaya başladı.
Evet.
Şimdi hepinize hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Siirt'ten herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar.
Hoşça kalın.